Bildiğiniz mavi su. Kelliğe son. Ben kullandım. Gerçekten çok şükür. Ben faydasını gördüm. Özellikle erkekleri ilgilendirecek bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz erkeklerde saç problemi haddinden fazla oluyor. Buna nazaran da belli başlı kullanılan alternatifler var. Fakat kesin çözüm getiren de var, getirmeyen de var. Genelde getirmiyor diyorlar. Bu konuya değinmek istiyorum. Çünkü ben kendim de yaşadığım için, özellikle faydasını gördüğüm için ben bütün arkadaşlarımın fayda göreceğini düşünerek bunu dile getirmek istiyorum. Kullandığımız her ne ilaç olursa olsun sabırla kullanıyoruz. Aceleci davranmıyoruz. Biz diyoruz ki aman hemen olsun. Hiçbir şey hemen olmaz. Herkesin gönül rahatlığıyla kullanabileceği bir ürün. Reklamı olmasın diye kağıtlarını söktüm. Ben kullandım, faydasını gördüm. Sizin de görmenizi istediğim için bu videoyu yayınlamak istedim. Bakış açısıyla baktığımız zaman gerçekten güzel bir ürün. Her insanın yapısı bir değil. Her vücut yapısı da bir değil. Şöyle ki anlatmak gerekirse kan grupları da çok çok farklı. Kimine ilaç yarar, kimine yaramaz, kimine farklı yarar, kimine farklı reaksiyonlar gösterir. Ben kullandım. İlk şişede faydasını gördüm. Ama sabrettim. Gereken masajı yaptım. Yani demek istediğim kelliye inşallah son çareyi getireceğiz. Yani saç ekimine gidip de 18 saat, 20 saat, işte 12 saat bekleyip de saçın o kanama sistemini duyuyorum arkadaşlardan. O kanama sistemini görmenize, o acıyı çekmenize gerek yok. Uygun ve ucuz bir maliyetle rahat etmemiz gerekecek. İnşallah güzel, faydalı bir bilgiye sahip olmuş oluruz. İlacı tanıttıktan sonra da günümüzde rağbet gösteren ve şu anda dünyayı sarsmış bir sorunumuz var. Bunun için de sizden, halkımdan, vatandaşımdan, milletimden sabırla birbirimize destek olup birbirimizi panike sürüklemeyecek şekilde yardımcı olup bunun üstesinden de geleceğiz Allah'ın izniyle.
Videomun sonunda o konudan bahsedeceğim. O konu nedir diye merak ederseniz koronavirüsü. Şimdi benim saçlarımla ilgili konuya değinirsek ben kullandım. Gerçekten çok şükür ben faydasını gördüm. Videonun sonunda da resimleri ve ana ekranda da paylaşacağım. Hala da kullanıyorum. Memnun kaldığım için de evde <laughs> bir sürü aldım. Kelliğe son. Kelliğe son derken bunu zaten yayınlamışlardı. Şurada size göstereceğim. Reklam olmasın diye mavi su. Bildiğiniz mavi su. Bunu sabırlı bir şekilde kullandım çok şükür. Yani şöyle göstereyim. Ben de hani diğer kutular da var. Kutulardakini çıkartmadım. Gördüğünüz gibi kullanıyorum. Hala da kullanıyorum çok şükür. Faydasını gördüm. Faydasını sabırla gördüm. Masaj, güzel masaj yaparak gördüm. Masajdan ziyade de şöyle bir aparatımız var. Bunu da internette alabilirsiniz. Şöyle güzel. Aldığınız zaman bunu gene de ortalıkta biliyorsunuz virüsümüz var. Ona nazaran kolonyayla silip bunu kafamıza masaj yaparak tabi biraz acıyacak, ince iğneleri var. Masaj, güzel bir masaj uygulayarak kafamıza belli başlı. Ondan sonra da bildiğimiz bunu sabırla kullanmak lazım. Sabah akşam kullanabilirsiniz. Saçınız kendine geldiği zaman da bırakabilirsiniz. Haftada bir, iki haftada bir kullanabilirsiniz. Ama benim tavsiyem şu. Ben özellikle usturaya vurmasını, saçını sıfıra vurup o kafanın rahatlaması, saçın rahatlaması ve malumunuz ben kendimde uyguladığım gibi güzelcene usturaya vurdum. Güzelcene keseledim. Güzel bir kese çektim. Ondan sonra kullanmaya başladım. 3-4 defa usturaya vurdum. Ondan sonra da çok şükür güzel faydasını gördüm. Ama bazı arkadaşlara söylüyordum. Usturaya vurun. Ya ben usturaya vurmam, böyle kullanırım. Kafa rahatlamıyor ki. Kan dolaşımı hızlanması lazım. Reaksiyon, güzelce bir reaksiyon göstermesi lazım. O kıvılcımlar olması lazım. Yani senin için bunu çıkmasını istiyorsan bunu yapacaksın. 3 ay 4 ay. Onun nazarında bütün yorumlarınızın olumlu olacağına inanıyorum. Yüce Rabbim bizi kazadan beladan korusun. Ve inşallah bunun faydasını göreceksiniz sabırla. Güzel sabırla, sakin. Hem beyniniz rahatlıyor. Masaj yaparak beyniniz de rahatlıyor. Hiç yapmadığınız bir şeyi şimdiden yapmanız gerekir. Çok güzel bir uygulama olacak. Beyniniz içinde ekstra bir masaj yapmış olursunuz.
Anlatmak istediğim bunlardı. Bu kelliğe son. İnşallah güzel bir bilgiye değinmişimdir. Ve faydasını göreceksiniz Allah'ın izniyle. Sabırlı bir şekilde kullandığınızda ve doğru yerlerde, bizde biliyorsunuz fırsatçılar çok, sahte üretiyorlar. Buna da inşallah zabıtalarımız fırsat vermeyecek. Her ürün için bu geçerli. Bizde çok tüketildi mi hemen sahtesi başlanıyor. Yazık günah. Kul hakkına giriyorsun. Kul hakkına girmek kadar kötü bir şey yok. Hele bizim ülkede bunun yapılması için ben daha çok üzülüyorum. Yapılmaması gerekir. Koronavirüsü hakkına değinirsem bütün dünyayı sarmış ciddi bir olay. Buna üzülerek gerçekten çok çok üzülüyorum. Bir vatandaş olarak milletimin sağlığı benim için çok önemli. Hiç fark etmez. Neden? Çünkü bir karınca bile can taşıyor, yürüyebiliyor. Bir kedi bile sokakta bizim konuştuğumuzu hissederek bizden ekmek bekliyor, mama bekliyor. Kedi de öyle, köpek de öyle. Her canlının bir sevgiye, bir sağlığa ihtiyacı vardır. Biz kedi, köpeğe veya diğer canlılara ekmek vermesek ölür. Yardım etmezsek gene biz kendimizi zan altında hissetmemiz lazım. Tüm dünyayı saran bu koronavirüsü üzerinden bir sürü yalan yanlış ve provokatif kişiler mevcut. Çok şükür devletimiz bunları temize çekip onları bir güzel ayıklıyor. O da var. Ama sizden, hani herkes bunun bilincinde ama lütfen birbirimize yardımcı olalım, özen gösterelim. Cebimizde kolonyayı eksik etmeyelim. Arkadaşımızda yoksa onun eline sıkalım. Birbirimize moral verelim. Moralimizi yüksek tutalım. Bunun üzerinden nereye kadar yürürsek, yanlış bilgiler verirsek bizim için iç acıcı olur. Ve bizim içimize de girdi. Bugün duyduğuma göre işte bugünkü yayınlayacağım video yarın olur, öbür gün olur. Müsait zamanda yayınlayacağım. 50'ye ulaşmış bizim hastalar. Çok şükür bizde ölüm olmadı. İnşallah da olmaz. Ama bunun üzerinde lütfen biraz daha titiz, hassasiyet, özen gösterelim. Bizim halkımız için bu çok önemli. Yüce Rabbim bizi Hastalıktan, kazadan, beladan korusun. Bakış açısıyla baktığınız zaman ben kendi inisiyatifimi kullanmak hani söylemek istiyorum. Yani her dünyaya söylüyorum. Allah'tan korkmuyorsunuz, virüsten korkuyorsunuz. Bizim ilk önce Allah'tan korktuğumuz zaman virüs de bizim içimizden yok olacak. Yüce Rabbim hepimize yardımcı olsun diyoruz ya. Yüce Rabbim dualarımızı kabul etsin diyoruz ya. Yüce Rabbim bu hastalığı, kazayı, belayı başımızdan def etsin diyoruz ya. İşte inancımız burada başlıyor. Yani insanları yanlış yöne bilgilendirip kul hakkına lütfen girmeyelim. Bu ciddi bir olay. Bu ciddi bir olay. Her seferinde dua etmemizi eksik etmesin Yüce Rabbim. Yani biz vatandaşımıza mikroptan, bakteriden, bakteri alıcı, mikrop alıcı, mikrop tutucu gibi hayatımızdan def edecek alternatiflerde bulunmamız lazım. Şimdi bütün zaten televizyonlarımız bunu dile getiriyor. Nasıl bir hareket işleyecek, nasıl bir düzen sağlanacak onun bilgisini veriyor. Ama bazı ülkeler artık kapıları tamamen dışarıya kapattı. Yani belli başlı yerler var, hepiniz biliyorsunuz. İran tamamen iptal, İtalya iptal, Çin toparlamaya başlıyor vesaire, diğer ülkeler de toparlamaya başlıyor. Allah'ın izniyle biz de herhangi bir sıkıntı olmadan bunu atlatacağız Allah'ın izniyle. O açıdan dolayı buna biraz daha özen gösterip bizim için, halkımız için, ailemiz için bunu başaracağız. Paniğe gerek yok, panik etmeye gerek yok. Provokatiflere de fırsat vermeyelim. Onları da, propaganda yapanları da es geçelim. Özellikle ve özellikle rica ediyorum. Bunun üzerinde şaka yapılmaz. Bu bir salgın. SARS virüsü olmasa da ama bu bir salgın. Bunun üzerinde şaka yapılamaz. Mümkün değil. İnternet üzerinde sosyal paylaşım listelerinde görüyorum. Otobüste, hangi ülkede bilmiyorum ama otobüste kendini yere atıyor. Yere atarken de o insanları paniğe sürüklüyor. Paniğe sürüklerken belli başlı şöyle düşünmek lazım. Oradaki insanların içinde kalp krizi geçirebilir. Kronik hastalığı olabilir. Herhangi bir problem yaşayabilir. Onu o şekilde algılamayalım lütfen. Başka bir sosyal paylaşımda ben gördüm. Otobüs durağında bir bayan duruyor. 3-4 bayan da sıralı duruyor. Bir bayan hapşuruyor. Beyefendi çıkartıyor, tak vuruyor. Diğer bayanlar da spreyi sıkıyor. Bunun üzerinde nasıl böyle bir şaka yapılabilir? Ciddi bir konu. İtalya o hal bölge göstermiş. Çin öyle. Bunlar yapılacak şeyler değil. Lütfen bunlar örnek. Bu ciddi olan üzerinde şaka yapılabilir mi?
Bunların örneklerini yaşamışız. Otobüste de hani duyduğuma göre görsel olarak görmedim, araştırmadım. Otobüste de aynı adam hapşuruyor, adama silah vuruyor. Biz ne zaman bu hale geldik? Biz ne zaman kendimizi kaybettik? Otobüslerde saygı yok. Otobüslerde nasıl saygı yok? Küçüğe bakıyoruz, küçük kafasını koymuş, yaşlıya yer vermiyor. Ben üzülüyorum. Gerçekten bunu her seferinde dile getiriyorum ama algılayamıyorum. Biz kendi kriterlerimizi tamamen kaybetmeden lütfen bunun önüne geçelim. Birbirimize saygı gösterelim. Birbirimize sevgi gösterelim. Çok güzel bir ülkemiz var. Bunun kıymetini, değerini bilelim. 4 mevsim yaşıyoruz çok şükür. Yüce Rabbim bizi kazadan beladan korusun. Bu bize dünyaya bir ders. Birbirimize sahip çıkalım. Diğer ülkelerde de şöyle düşünmek gerekirse onlar da bir can. Yani onlar da can taşıyor. Üzülüyorum gerçekten. Ne demek? Çin'de milyonlarca insan ölmüş, binlerce. İtalya, İran, bunlar üzücü şeyler. Onlar da insan, can taşıyor. Ne oldu en son bize de geldi. Bizim vatandaşlarımız orada, yabancı ülkede, onlar da şimdi gelemeyecek. Herkes şu anda zor durumda, ciddi bir olay. Özellikle belirtiyorum, lütfen bunun üzerinden bilinçlenelim. Şaka, provokatifler ve propaganda yapanları engelleyelim, uyaralım, yapmasınlar. Tabii bizim devletimiz inceliyor, bizim yetkililerimiz, görevlilerimiz bakıyor, inceliyor ama yapıldıktan sonra bir kıymeti kalmıyor. Çağırdın, uyardın, gönderdin, bir kıymeti kalmıyor. Ceza verdin, cezasını çekti, gene çıktı, aynısını yaptı. Bu bir şey ifade etmeyecek. Bunu önlememiz lazım. Bunu da sesimizi nerede duyurabiliriz? Böyle sosyal paylaşım listelerinde örnek olarak, örnek bir teşkil ederek bunu paylaşmamız lazım. Birlik olalım. Tam birlik zamanı. Tam birlik zamanı ve birbirimize özen gösterelim, birbirimize saygı gösterelim. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel bilgiler, doğru yerinde olan bilgiler elimden geldiğince sizinle paylaşmayı umut ediyorum. Yüce Rabbim vatanımızı, milletimizi, halkımızı kazadan, beladan, bütün hastalıklardan, bütün her ne varsa Yüce Rabbim perdesini bizim üstümüze örtsün ve bizi korusun. Bütün Türkiye'yi, dünyayı, bütün dünyayı korusun. Gerçekten Üzgün bir durum. Maddi, manevi ve ticari anlamda üzgün. Ticaret durmuş şu an. Yani yurt dışında birbirine alışveriş yapacak durum artık kalmadı. O yüzden özen gösterelim. Kalın sağlıcakla. Yüce Rabbim bütün dünyayı korusun. Hayırlı günler, sağlıklı günler, mutlu günler, huzurlu günler. Yüce Rabbim bizden eksik etmesin. Hep sevgi dolu, birlik, beraberlik içinde Yüce Rabbim bizi korusun.